Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Evet, on birinci sınıfların bugün ne yapıyoruz? Tabii ki fonksiyon grafiklerinde öteleme hareketleri. Ne demek? X eksenine göre öteleme, Y eksenine göre öteleme, işte simetri almalar, X'e göre simetri al, Y'ye göre simetri al, orijine göre simetri al. Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki önemli bir kısım ve sonra ise tek ve çift fonksiyonun grafiklerini anlatıp konuyu bitireceğim. Normalde kitapta önce tek ve çift geliyordu. Ben sıralamayı değiştirdim. Haberiniz olsun. Şimdi geldik, elimizde bir fx fonksiyonu var. Ve bu fx fonksiyonunun yardımıyla fx artı k ve fx eksi k fonksiyonlarının grafikleri nasıl bulunur? Örneğin benim elimde y eşittir fx var. Ve sen y eşittir fx artı dördü gördüğün zaman ne anlayacaksın? Ya da y eşittir fx eksi beşi gördüğün zaman ne anlayacaksın? Arkadaşlar bir fonksiyonun dışına artı veya eksi hareketler yaptığın zaman bu y'de değişimdir. Y ekseninde. Neden? Çünkü fx demek y demekti. Dışına yazdığın zaman y'de değiştir demek. Peki y'de bunu ne yapacaksın? dört birim yukarı çıkaracaksın. Mevzu bu. Peki arkadaşlar fx eksi beş ne demek? Bunu ise beş birim aşağı öteleyeceksin. Mantık bu şekildedir. Peki gelelim sorumuza. Fx eşittir x fonksiyonunun grafiği var. Fx artı iki ve fx eksi üçü çiz. Bunu ne yapacağız? Hemen bir tane koordinat sistemi çizeceğiz. Çizdikten sonra bakın birinci açıortay doğrusunu size çizeyim. Fx eşittir x demek oydu. Birinci açıortay doğrusu yani y eşittir x doğrusuydu. Bunu nerede gördük? Analitik geometride gördük. Fx eşittir x. Peki güzel insanlar, önce kimi çizelim? Fx artı ikiyi. Geçelim şimdi mavi renge bir geçelim ve fx artı ikiyi çizelim. Arkadaşlar fx artı iki demek bu fonksiyonun grafiğini iki birim yukarı öteleyeceksin. E şu an nerede bu? Sıfırda. iki birim yukarı ötelersen buradan geçti mi? Geçti. Bu kimmiş? Fx artı ikiymiş. Peki arkadaşlar şurayı nasıl bulacağız? Bu doğrunun eğimi değişmez. Eğimi şu an kaç derece? kırk beş derece. Nereden biliyoruz? Çünkü katsayısı bir. Bura kırk beş ise burada kırk beştir. O zaman burada kırk beştir. Oluşan üçgen ikizkenardır. Burası eksi iki gelir. Bu birincisi. Şimdi gelelim fx eksi üçü çizelim. Rengimizi değiştirelim. Rengimizi bu sefer ne yapalım? Koyu yeşil yapalım. Biraz kalınlığını artıralım. Bu sefer sen bu fonksiyonun grafiğini üç birim aşağı öteleyeceksin. üç birim aşağı ötelersen şurası eksi üç noktasıdır. Biraz yukarı çıkaralım ki güzel görünsün. Burası artı üç noktasıdır. Neden? Çünkü kırk beş derece yine eğim açısı olduğu için. Tekrar söylüyorum. üç birim aşağı indirdim. Eksi üç oldu. Burası da artı üç oldu. Bu grafik ise fx eksi üçün grafiği. Olay bu şekilde canlarım. Lütfen ama lütfen fonksiyonlar doğrusal fonksiyonsa eğimlerin değişmeyeceğini de bileceksiniz. Şimdi gelelim.
Bir sonraki kısmıma. Diyor ki fx fonksiyonun grafiği belli. Fx artı a, fx eksi a. Burada sıkıntılı şeyler var. Bak sıkıntılı şey şu. Biraz önce yazdığımız fx artı iki artıydı ya, yukarı öteledi. Fx eksi üçtü ya, aşağı öteledi. Ama burada şöyle bir mantık var. Bir fonksiyonun içine x artı iki yazdığın zaman artı yazıyorsun ama tam tersi iki birim sola götürüyor. iki birim sola. F x eksi üçü çizdik. Bu da üç birim sağa geliyor. Şimdi canlarım ben size hemen kendim bir tane koordinat sistemi çizmek istiyorum. Evet, basit olacak ama daha öğretici olacak. Önce ona bakalım. Şimdi grafiğim şöyle. Geldik, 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 geldik. Böyle bir grafik. Şurası eksi dört olsun. Şurası eksi iki olsun. Bura bir olsun. Bura beş olsun. Bu benim fx fonksiyonum. Peki fx kaçı bulalım? Artı ikiyi bulalım. E ya da artı biri bulalım. Fx artı bir. Artı bir yazarsan sen bunu bir birim sola götüreceksin. Bir birim sola gitmek demek eksi beşten gelecek. Eksi üç olacak. Sonra sıfır olacak. Sonra dört olacak. O zaman grafik şöyle bak. Geldi, döndü, sonra çıktı. Şöyle tekrardan geldi, aşağı indi. Bunu aldım, bir birim yana götürdüm. Bu kadar. Mantık bu şekilde. Şimdi gençler gelin hemen şuna bir bakalım. Bir koordinat sistemi çizelim sizde. Geldik yine koordinat sistemimizi çizdik. Peki şurayı biraz yukarı doğru çıkaralım ve fx eşittir x artı üçten bahsedelim. Bu ne demekti arkadaşlar? Bu bir paraboldü. Nasıl bir parabol? Tabii ki şöyle bir parabol. Tepe noktası şurayı sıfır yapan değerdi. Eksi üçtü. Ve x'e sıfır verdiğim zaman y'yi dokuzda kesen şu benim fx fonksiyonumun kendisi. Burası fx. Evet. Şimdi f x eksi ikiyi çizeceğiz. Eksi iki demek tam tersi iki birim sağa gelecek. O zaman şu an bunun tepe noktası eksi üçte ise yeni parabolün tepe noktası nerede olacak? Eksi birde. Al sana grafiği bu şekilde. Şöyle gitti. Peki bunu bulabilir misin? Evet bulabilirsin. Bunu bulabilirsin ama şu an onunla işimiz yok. Peki canlarım geldik fx artı bire. Bu ne demek? Artı bir yazdığı zaman tam tersi bir birim sola gidecek. O zaman onu hangi renkle gösterelim? Yeşille gösterelim yine. Bakın bir birim sola götüreceksek bu sefer tepe noktası eksi dörtte olacak ve fonksiyonum şu şekilde olacak. Hop gel şöyle geç. Evet böyle gidecek. Bu yeşille çizdiğim ise bu kim arkadaşlar? Tabii ki o da fx artı bir. Maviyle çizdiğim kimdi? Hemen maviyle tekrardan yazayım. Maviyle çizdiğim de fx eksi iki idi. Olay bu şekilde. İçeriye yazdığın artı ve eksiler x ekseninde öteliyor. Mantık bu.
Şimdi, evet canlarım, yeni sorumuzda iyice olayı pekiştirelim. Şimdi fx eşittir x karenin grafiğini vermiş. Fx eksi biri bul diyor. Bu ne demek? Bir birim aşağı öteleyeceksin. Sen bunu bir birim aşağıya ötelediğin zaman. Şimdi burası ne olacak? Tabii ki eksi birden geçecek. Grafiğin şöyle çıkacak ve burada da böyle gelecek. Yani bu aslında bir parabol. Her ne kadar parabole benzemese de burası bir birim sadece aşağıya düştü mü? Düştü. Şimdi fx artı dört demek ne demek? Sen bunu dört birim yukarı çıkaracaksın. Şu an sıfırda dört birim yukarı çıkarırsan dörde geldi. Al sana grafiği bu şekilde güzel insanlar. Yine şurası biraz böyle kavisli olacak. Al, bu daha güzel oldu. Fx artı dört. Olay bu güzel insanlar. Şimdi geçin bir sonraki soruya. Fx fonksiyonu belli. Fx eksi üç. Canlarım eksi üç yazmak tam tersiydi. üç birim sağa götüreceksin. üç birim sağa. Eksi yazıyor ama sağa gidiyoruz. O zaman eksi bir, sıfır, bir, iki. Buraya geldi. Ne değişmeyecekmiş? Eğim değişmeyecek. O zaman benim grafiğim tabii ki ne olacak? Şu olacak güzel insanlar. Evet, şuradan böyle aşağıda devam ettirirsek bu. Burası eksi birdi. üç birim geldi. ikiye geldi. Burası ne olacak? Burası tabii ki eksi iki olacak. Bu çizdiğim grafik fx eksi üç. Şimdi fx artı ikiyi çizeceğim. Artı iki yazıyor ama sen bunu ne yapacaksın? iki birim sola götüreceksin. iki birim sola giderse güzel insanlar ne olacak? Hemen grafiğimin rengini değiştireyim. Kırmızıyı alayım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç şuradan geçecek. Ve tabii ki eğim bozulmayacak. Eksi üçten geçecek şekilde. O zaman grafiğim ne oldu? Şu oldu güzel insanlar. Evet. Ve aşağıda biraz daha devam ettirsek güzel olacak. O da tamam. Şimdi burası ne oldu? Kırmızıyla çizdiğim f x artı iki oldu. Peki şurası kaç birim? Eksi üç birim. Şurası kaç birim? Artı üç birim. Niye? Eğimler değişmiyor. Mantık bu şekilde. Yani burayı bir kavrasanız bütün sorulara hep uygulayacaksınız. Ama lütfen ama lütfen burayı tam anlamıyla öğrenin. Evet canlarım, yeni kısım şu. Bir fx fonksiyonu belliyken f ax ve a çarpı fx'in grafiklerinden bahsedeceğiz. Tabii ki ben size önce kendim bir grafik çizmek istiyorum. Hatta böyle üç tane grafik çizeceğim ki iyice kavrayın bu olayı. Sonra buradaki sorudaki kısmı çözeceğiz. Benimkini anladıktan sonra gerisi zaten çok basit olacak. Şimdi şöyle bir fonksiyonum var. Diyelim ki geldik şöyle yazdık. Burası dört olsun. Şurası sıfır olsun. Bu bir parabol, tamam mı? Fx eşittir aslında x kare eksi dört x paraboldür bu, tamam mı? Kendim verdim böyle. Şimdi gelin siz de birlikte kimi çizelim? Tabii ki f iki x'i çizelim. f iki x nasıl olacak? Aynı şuradakini öğretmeye çalışıyorum şu an size. Peki canlarım, bunun anlamı şu.
Sen x gördüğün yere iki x yazacaksın ya. Bu sefer bu fonksiyon şöyle bir şey oluyor. X ekseninde daralıyor. Burası yarıya düşüyor. Bu iki x olduğu için. üç x olsaydı üçte birine düşecekti. dört x olsaydı dörtte birine düşecekti. Daralacaktı. Peki burası zaten değişmiyor. sıfır. Burası zaten iki oldu. Bir de size şunu sorabilirler. F x bölü ikiyi bul diyebilirler. Bu sefer burası bölüm ya, genişleyecek. Ne kadar genişleyecek? iki katına kadar çıkacak. Yani bu sefer fonksiyonum şöyle olacak. Burası sekiz, burası sıfır. Bu da yine ters işlem. Bak fark ettiniz mi? İçeriye yazdıklarım genellikle ters işlem. Ne yaptı? Bu ifade fx bu şekildeydi. sıfıra dört, f iki x daraldı. Fx bölü iki genişledi. Mantık bu canlarım. Şimdi aynı şeyde bu sefer a çarpı fx ise sadece bu y ekseninde ifadeyi değiştirmektir. Gelin biz şurada kitabın sorusuna bakalım. Hemen bir koordinat sistemi tekrardan çizelim. Benim elimde kim varmış? Fx eşittir x kare var. Fx eşittir x kare dediğim fonksiyon bu güzel insanlar. Bu benim f fonksiyonum. Tamam mı? Şimdi üç fx ile f üç x'i bulacağız. Bunun anlamı şu. f üç x dediğin yine daralacak. Yani ya da üç fx o da daralacak. Önce şuna bakalım. üç fx'e bakalım. Bu nedir? üç x kareyi çizeceksin demek. üç x kare daha içeride olan bir fonksiyondur. Geldim. Şu üç fx. Şimdi f üç x ne? Burası üç x'in karesi, yani dokuz x kare olacak. Bak bu bu demek. Bu daha daha içeride olacak. Hemen onu da göstereyim. Onu da maviyle gösterelim. Geldik. Şöyle bir parabol çizdik ve yukarı çıktık. Bu da hangisiymiş? Bak bu mavi H. Yeşil kim? Yeşil de G. Siyah kim? O da benim zaten F'im. Mantık bu canlarım. Olay bu. Büyük bir sayıyla çarptığın zaman onu böyle daraltıyorsun. Şimdi gelelim bir sonraki soruma. Burada ne var? Fx ile f eksi x ile eksi fx. Bunların yorumları. Canlarım bunlar şu demek. Bakın benim elimde bir fx fonksiyonu varsa eksi fx demek x'e göre simetri al demek. X'e göre. Tamam mı? X'e göre simetri. Şimdi tane tane anlatacağım. Hemen bir tane grafik çizeceğim size. Yine şöyle bir grafik olsun, tamam mı? Ve grafiğim geldik şöyle ve şöyle olsun. Bura bir olsun, burası iki olsun. Bu benim fx fonksiyonum, tamam mı güzel insanlar? Şimdi bunun simetrisini alıyorum ve eksi fx'i buluyorum. Onu kırmızıyla yeşille çizelim. O zaman burası değişmeyecek. Burası bu sefer eksi ikiye gelecek ve bura böyle gidecek. İşte bu sana çizdiğim grafik eksi fx. Olay bu. Şimdi Geldim, yeni bir fonksiyon çiziyorum. Benim diyelim ki fx'im var. F eksi x demek ne demek? Bu ise y'ye göre simetri al demek. Y'ye göre. O zaman şimdi grafiği tekrardan aynı grafiği çiziyorum buraya. Tamam mı güzel insanlar? Hemen yeşile maviye geçeyim. Şurası geldi ve şurası geldi. Bura bir, burası iki. Şimdi y'ye göre simetrisini alırsan o zaman bura bir ya, nereye gelecek? Eksi bire. Grafik al sana böyle olacak. Bak y'ye göre simetrisini aldım. Bunu aldım, bu tarafa kopyaladım, yapıştırdım diyelim. Tamam mı? Ve bunun son hali ise şu. Bunu bir de orijine göre simetri var. Onu da göstereyim. O da eksi f eksi x ise orijine göre simetri. Bunu nasıl çizeceksiniz? Şöyle çizeceksiniz. Önce y'ye göre alın, sonra x'e göre alın. Alırsam mesela canlarım şöyle bir tane daha renk değiştirelim. O da şu olsun. Geldik diyelim ki şöyle bir şey oldu ve şurası eksi iki oldu bak. Önce y'ye göre aldım. Yeşil çıktı. Sonra x'e göre aldım. Bu bordo çıktı. Bu oluşan grafik işte eksi f eksi x, yani orijine göre simetri. Bütün detayları şu an ben size gösterdim. Gelin şimdi kitabın sorusuyla iyice pekiştirelim. Örneğin fx artı bir, yani bu ne demekti? Y eşittir x artı biri çizeceğiz. Çizelim canlarım, o iş kolay. Hemen koordinat sistemini çizdim. Y eşittir x artı bir nasıldı? X'e sıfır verirsen y'yi birde kesiyor. Y'ye sıfır verirsen x'i eksi birde kesiyor. Şunlardan geçen doğru. Tamam mı? Şimdi şurayı bir sileceğim. Şöyle, tamam. Şurayı hemen bir yapacağım ki güzel olsun. Bu benim y eşittir fx'im. Bizden ne istiyor? Eksi fx'i. Kime göre simetri al diyor. Tabii ki x eksenine göre. Bak bu x'e göre simetri al demek. X'e göre simetri al. Alalım x'e göre simetrisini. Canlarım hemen rengini siyah yapalım. Ve x'e göre simetri de bura bir ise eksi birden geçecek şekilde al sana bu yeni çizdiğim grafik. Şurası eksi bir olacak. Bu benim f yani eksi, e, <laughs> eksi fx'im. Bir türlü konuşamadık. Bu böyle. Şimdi geldik f eksi x'i çizeceğiz. Onu da hemen şurada çizmek istiyorum. Burası bu sefer değişmeyecek. Bura eksi bir ne yapacak? Buraya gelecek. Şurası artı bir olacak. Bak bunu aldım. Bu tarafa doğru döndürdüm. Bu ise f eksi x'in grafiği canlarım. Olay bu. Mantık bu. Tamam. Umarım anlatabilmişimdir. Geç. Evet canlarım. Geçtik örneklerimize. Burada fx eşittir x kare eksi x karenin grafiği belli. Bunları çiz diyor. Bu ne demek canlarım? Bu eksi iki x kare. Bu ise eksi iki x'in karesi, yani eksi dört x kare. Ben bunları parabolde detaylı göstermiştim aslında. Burada da bir hatırlatayım. Buradaki eksi iki x kare biraz daha içeridedir. Yani şöyle bir grafiktir. Şu yeşille çizdiğim eksi iki x kare. Yani hangi fonksiyon? Tabii ki gx fonksiyonu. Şimdi maviye geçersem eksi dört x kare o biraz daha içeridedir. Mavi ile çizdiğim fonksiyon ise bu ise hx eşittir eksi dört x karedir. Peki niye? Bu katsayıların mutlak değerce büyümesi demek y'ye yaklaşmak demekti. Mesela bunun katsayısı ne? Eksi bir. Bunun katsayısı ne? Eksi iki. Bunun katsayısı ne? Eksi dört. Detaylı bilin. Bunun mutlak değeri, bunun mutlak değeri, bunun mutlak değeri. Hangisi daha büyük? Tabii ki bu büyük. O zaman bu daha yakın. Y'ye daha yakın. Sonra hangisi? Tabii ki şuradaki iki. O biraz daha. Sonra en dışa da bu. Mevzu bu. Gel şimdi soruyla devam edelim. Eksi fx. Bu ne demekti canlarım? Bu tabii ki x'e göre simetri al. X'e göre. Şimdi x'e göre simetri alırsan burası bire eksi bir ya. Bu sefer ne olacak? bire bire gelecek. Ve grafiğin al sana şöyle olacak. Bu işte senin gx fonksiyonun. Ne yaptın? X'e göre simetrisini aldın. bire eksi bir'de bire bire çıktı. Şimdi canlarım şu an kime göre simetri alacağım? Y'ye göre. Kırmızıya geçmek istiyorum. Şu an bunun tepe noktası bire eksi bir mi? Y'ye göre simetrisini alırsan eksi bire eksi bir olur mu? Evet. Bu sefer grafiğin şöyle olacak. Ve burası iki ise burası eksi ikiden geçecek. Grafik al sana şöyle oldu. Bu ise senin hx fonksiyonun. Olay bu güzel insanlar. Bunları pekiştireceğiz. Çok ama çok soru çözüp iyice oturtacağız. Haberiniz olsun. Şimdi geldik tek ve çift fonksiyonların grafiklerine. Arkadaşlar çift fonksiyon neydi? İçindeki eksiği yutar. Eksiği yutar. Birincisi bu. Bunu böyle bileceksin. İki, y eksenine göre simetrik. Y eksenine göre simetrik. Bunları onuncu sınıfta gördünüz ama epey zaman geçti. Y eksenine göre simetriktir. Şimdi farkındaysanız şurada birinci grafik kime göre simetrik? Y'ye göre simetrik. Bak bunun sol tarafıyla bunun sağ tarafı tıpatıp birbirinin aynısı. O zaman birinci grafik bir çift fonksiyon grafiği. Geldim buraya. Sol tarafına bak. Bir de bunun sağ tarafına bak. Bunlar tıpatıp birbirinin neyi? Aynısı. O zaman bu da çift fonksiyon. Bu fonksiyon çift fonksiyon değil. Çünkü y'ye göre simetrik değil. Hangileri çift fonksiyondur? Cevap bir ve tabii ki üç. Gelin şimdi bir sonraki soruma. Burada ne diyor? F fonksiyonun grafiği orijine göre. Orijine göre simetrikse bu fonksiyon nedir?
Tektir. Tek fonksiyon içindeki eksiği dışarı atar. Bunları böyle bileceksin. G fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik. Yani çift fonksiyon. Bu içindeki eksiği ne yapar? Yutar. Bunu böyle bileceksin. Şimdi h üç değerini sormuş. Peki canlarım, o zaman f üç dediğin şey kime eşit? Eksi f eksi üçe eşit. Anlaştık mı? Niye? Çünkü bu eksiği dışarı atacak ki buna eşitlesin. Şimdi güzel insanlar, g eksi üç neye eşit? G eksi üç ise direkt g üçe eşittir. Niye? Bu fonksiyon tabii ki çift fonksiyon olduğu için. Gerisi yerine yazalım. H üç dediğim ifade neye eşit? F üç eksi f eksi üç bölü geldim G üç artı G eksi üç. Şimdi canlarım bakın, bir F üç dediğim ifade eksi f eksi üç ya, buradan gidebilirsin. Buranın sonucu altı. E buranın da sonucu altı. Burası on iki yaptı. G üçün sonucu iki. G eksi üçün sonucu da iki. on iki bölü dört cevap üç geldi mi? Geldi. Gel şimdi bir sonraki soruyla iyice pekiştir. Burada yukarıda şekilde fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Fx tek, gx çift. Bak şimdi bu tekmiş. Tamam mı? Bu tek. Bu ise tabii ki ne? Çift. Şimdi canlarım burası altı ise bunun tam karşısı eksi altı olacak. Bura eksi üç ise bunun tam karşısı artı üç olacak ve şurası da eksi iki gelecek. Niye? Orijine göre simetrik olduğu için. O zaman f üçün cevabı eksi iki çıktı. G dört, G eksi dört buradaysa burada da dört olacak. G dört yani x eksenini kesti nokta sıfır. F eksi altı, f eksi altı sıfırdır. G eksi iki, G eksi iki tabii ki G iki ile aynıdır. O da ikidir. Eksi iki bölü ikiden cevap eksi bir geldi. Mevzu bu. Yani umarım anlatabilmişimdir soruyu. Geldik son sorumuza. Fx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetrik. Orijine göre simetrikse tek fonksiyon. Tek fonksiyon içindeki eksiği ne yapar? Dışarıya atar. O zaman burası ne oldu? Fx'ini yazdım. Bu eksiği dışarı attı mı? Attı. iki tane fx oldu mu? Oldu. altı x küp eksi on sekiz x geldi. üç tane fx eşittir altı x küp eksi on sekiz x. Eksi bir yaz diyor. üç tane f eksi bir. Eksi bir yazarsan burası eksi altı olur. Eksi bir yazarsan da burası da artı on sekiz gelir. Burası on iki olur. üçe bölersen f eksi bir kaç gelir? Tabii ki dört çıkar. Olay bu. Ve dersimiz burada biter güzel insanlar. Hemen sahnemizi değiştirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.